Yılın en iyi çıkış yapan televizyon programı. Alkışlarınız Ece Erken'le En İyisi programı için Gülnur Genç sahneye geliyor. Alkışlarınızla efendim.
Alkışlarınızla. Gülnur Hanım'ın da evi biraz uzakta ama aramızdalar. Gülnur Hanım, hoş geldiniz. Nasıl güzelsiniz, nasıl zarif. Benim yoldaşım, can dostum ve aynı zamanda da birlikte de programlar yapıyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ve Gülnur Hanım'ın bir ödülü daha var tabii ki. En başarılı hafta sonu sabah kuşağı programı Konuştukça Kanal D.
Evet.
Gülnur Hanım da yapımcılığını yapıyor.
İşte kadının gücü. Tebrik ediyoruz. Buyurun efendim.
Tüm misafirlerine öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Yıllar önce Enes Furkan'la biz birlikte yola çıktık. Ve bugün geldiğimiz noktada kendisiyle gerçekten gurur duyuyorum. Ee, bugünkü emeklerin için de çok teşekkür ediyorum. Her şey harika.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Yine çok zarifsin, yine çok güzelsin Gülnur'cum. Bir fotoğrafımız olsun mu? Yıllar sonra. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz efendim.
Tebrik ederim ödülünü.
Başarılarınız daim olsun.